Basılan yapım şirketi 8 günden uzun bir süre içeride kalındı. Gözaltı bittikten sonra da orada bir abluka durumu söz konusuydu ve halen araştırma yaptıkları, halen incelemelerde bulundukları ve hukuksuz bir inceleme, 4+1 iken bir yerin incelemesi, bu artık 10 günlük, 11 günlük bir sürece dayandı ve hukuksuz bir arama yapıldı. Bu 8 günlük süreç içerisinde aslında kamuoyunda yoğun bir destek vardı ama bu destek yeterli mi diye sorarsanız bence yeterli değil. Çünkü bir ülkede tam da sansür yasasının geçtiği bir süreçte böylesi bir baskının yapılması, 16 yani toplamda 21 gazeteci, biri de yurttaş olmak üzere 22 kişi gözaltına alındı. Bunlardan 16'sı tutuklandı. Yani böyle bir ülkede ve sansür yasasının geçtiği bir süreçte bu gazetecilerin tutuklanması aslında bir mesajdı. Her ne kadar Kürt basınına dönük yapılsa da bu operasyon devamında sosyal medyada paylaşım yapan, sesini duyurmak isteyen ya da bu en basitinden asgari ücretle geçinemiyoruz diyen insanlar bile artık hedef noktasında. Yani bizler bu yapılan operasyonun aslında genel bir mesaj olduğunun kanaatindeyiz. Bizler için aslında bu bir yıldırma politikası olamaz. Çünkü yıllardır Kürt basına dönük bir operasyon, bir saldırı, bir katliam ve kapatma durumları söz konusuydu. Bir dönem Özgür Gündem gazetesini bombaladılar ama ertesi gün gazete çıktı. Sonrasında 2015 yılında KHK'lerle kurumlarımızı, ajanslarımızı kapattılar. Biz yine bir şekilde çalışmaya devam ettik. Ben de bir gazeteciyim ve o 2015'te en yakıcı olan süreçte bir yerden yaşanan yıkımın, talanın, katliamların haberini yaparken aslında tehditlere maruz kaldık, kapatılmalarla yüz yüze kaldık ama buna rağmen durmadık, yolumuza devam ettik. Bugün yapılan operasyonda da aslında arkadaşlarımız çok net bir şekilde şunun mesajını verdi. Biz korkmuyoruz. 8 günde değil 15 günde bizi gözaltında tutsanız biz buradayız ve kalemimizle, kameramızla, fotoğraf makinamızla sadece gerçekleri yansıttık.